Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün takvim yapraklarını biraz ileri sarıyoruz ve 18 Kasım 2025'e gidiyoruz.
Evet, oldukça ilginç bir gün seçtik.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklara bakınca bu tarih kripto para piyasası için tam bir kıyamet günü gibi görünüyor. Ortalık kan gölü, tüm kazançlar buharlaşmış.
Tam bir panik havası.
Aynen, ama aynı zamanda tarihin en büyük alımlarından bazıları da yine tam o gün yapılmış. Yani bugün aslında tek bir günü değil, birbiriyle savaşan iki farklı evreni, iki farklı zihniyeti inceliyoruz.
Çok doğru bir tanım.
Perde arkasında tam olarak neler yaşanmış, gelin şu karmaşık güne birlikte bir dalalım.
Kesinlikle. Bugünkü kaynaklar bir piyasanın aynı anda hem nasıl çökebileceğini hem de en sağlam oyuncular tarafından nasıl sessizce toplandığını gösteren mükemmel bir vaka analizi aslında.
Evet.
Yani bir yanda kısa vadeli, tamamen duygusal bir korku tsunamisi var. Diğer yanda ise uzun vadeli, daha rasyonel bir güven dalgası. Bu iki gücün çarpışmasını anlamak, piyasanın ruhunu anlamak demek.
O zaman doğrudan tsunami'nin merkezinden başlayalım. Elimizdeki en büyük haber Bitcoin'in o çok kritik 90 bin dolarlık psikolojik seviyenin altına çakılması.
Evet, o seviye çok önemliydi.
Bu düşüşle birlikte 2025'teki bütün kazançlar resmen silinmiş ve piyasa 6 aylık dip seviyesini görmüş. Kaynaklar her yerden likidasyon haberleri yağdığını söylüyor.
Ve tabii korku ve açgözlülük endeksi.
Evet, o da aşırı korku seviyesine, yani en dibe vurmuş durumda. Bu küçük yatırımcı için tam bir felaket senaryosu. Peki bu çöküşü ne tetikledi? Sadece bir panik satışı mıydı bu, yoksa daha derin sebepler var mıydı?
İkisi de aslında. Yani teknik taraftan bakınca analistlerin aylardır gözünü diktiği 96 bin dolarlık bir kale vardı.
Hı.
O kale çok sert bir şekilde yıkılınca otomatik satış emirleri yani stop loss'lar patlamaya başladı ve bu da bir çığ etkisi yarattı resmen.
Anladım.
Ama bu sadece işin görünen yüzü. Perde arkasında daha geniş makroekonomik endişeler de rol oynuyor. O dönemde Aralık ayında beklenen bir faiz indirimi umudu giderek azalıyordu. Bu da ne demek? Riskli varlıklardan kaçış demek.
Tabii.
Yani hem içerideki teknik bir zayıflık hem de dışarıdaki ekonomik rüzgar birleşince bu kadar sert bir fırtına çıktı. Aşırı korku endeksi de bunun en net kanıtı. Piyasadaki duyarlılık artık korkunun da ötesine geçip bir teslimiyet moduna girmişti. Ve tam bu yangının üzerine bir de benzin dökülüyor. Zaten herkes can derdindeyken yıllardır kimsenin adını anmadığı bir hayalet hortluyor. Mt. Gox. Ah evet, Mt. Gox. Zamanlaması manidar.
İnanılmaz. Kaynaklarımız batık borsa Mt. Gox'a ait cüzdanlardan tek bir adrese tam 956 milyon dolar değerinde Bitcoin transfer edildiğini gösteriyor. Yani zaten panik halindeki bir piyasaya bu haberi vermek
Daha kötüsü olamaz derken daha kötüsü nasıl olurmuş görün demek gibi bir şey.
Aynen.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Bu psikolojik bir darbe. Bu haberin neden bu kadar korkutucu olduğunu anlamak lazım. Bu Bitcoin'ler yıllardır bir mahzenin en karanlık köşesinde kilitli duran bir hazine gibiydi.
Evet.
Şimdi o mahzenin kapısı açılıyor ve o hazinenin piyasaya dökülme ihtimali doğuyor. Bu mevcut satış baskısının üzerine devasa bir arz şoku eklenme potansiyeli demek.
Korkunç bir ihtimal tabii. Anda denkleme girme ihtimali bile zaten bıçak sırtında yürüyen bir piyasada FUD'u yani korku, belirsizlik ve şüpheyi zirveye taşımak için yeterli.
Evet, bu piyasada aslında ne kadar büyük bir gizli arz var sorusunu herkese bir kez daha sorduran bir andı.
Bir an için duralım. O gün piyasada olan küçük bir yatırımcıyı hayal etmeye çalışıyorum. Ekranlar kıpkırmızı, 90 bin dolar desteği tuzla buz olmuş.
Üstüne bir de Mt. Gox haberi geliyor.
Aynen. Neredeyse 1 milyar dolarlık satış gelebilir haberi düşüyor. O panik anında sat tuşuna basmamak herhalde insanüstü bir irade gerektirir.
Çoğu kişi de muhtemelen o tuşa bastı.
Kesinlikle bastı ve işte hikayenin koptuğu yani servetin el değiştirdiği an tam da burası.
Aynen öyle. Çünkü tam o sat tuşuna basıldığı anlarda başka bir evrende gezegenin en prestijli kurumlarından birinin tam tersini yaptığını, hatta al tuşunu kırdığını görüyoruz. Harvard Üniversitesi'nin bağış fonundan bahsediyorum.
Evet, inanılmaz bir tezatlık.
Elimizdeki haberlere göre Harvard o gün spot Bitcoin ETF'lerindeki pozisyonunu tam 3'e katlamış. Bu hamleyle Bitcoin ETF'leri fonun kamuya açıklanan portföyündeki en büyük varlık haline gelmiş. Bu ya delilik ya da bizim göremediğimiz bir şeyi görüyorlar.
Bu, piyasa psikolojisi derslerinde okutulacak bir hareket. Harvard gibi bir kurum, yani akıllı paranın en somut hali, günlük fiyat gürültüsüne bakmaz. Onlar 5, 10 yıllık, hatta 20 yıllık makro trendlere bakarlar.
Anladım.
Herkesin korkudan titrediği bir anda onların tarihin en büyük alımlarından birini yapması, bu varlık sınıfına duydukları uzun vadeli inancın en güçlü teyidi. Bu, siz panikleyebilirsiniz ama biz geleceğin bu olduğunu biliyoruz ve bu indirimden faydalanıyoruz demektir.
Bu bir spekülasyon değil yani.
Değil, stratejik bir pozisyon alma hamlesi bu.
Harvard'ın bu hamlesi tek başına bile çok şey anlatıyor ama kurumsal alımlar sadece onlarla sınırlı değil. Tabii ki MicroStrategy yine sahnede.
Onlar olmazsa olmaz.
Onlar artık bir yatırımcı gibi değil, sanki bir merkez bankası gibi davranıyorlar. Şirket piyasadaki çöküşün en şiddetli anından hemen önce yaklaşık 835,6 milyon dolarlık 8178 Bitcoin daha aldığını duyurmuş.
Temmuz'dan beri yaptıkları en büyük alım bu.
Evet, bu artık bir strateji olmaktan çıkıp bir inanç meselesine dönmüş gibi. Ne dersin?
Kesinlikle. Michael Saylor ve MicroStrategy için bu artık bir filozofi.
Onlar Bitcoin'e bir yatırım aracı olarak değil, şirketin birincil hazine rezervi varlığı yani dijital altın olarak görüyorlar.
Dolayısıyla fiyat düşüşü onlar için bir fırsat.
Aynen öyle. Bir kriz değil, tam tersine rezervlerini daha ucuza arttırma fırsatı. Bu sarsılmaz bağlılık piyasadaki diğer kurumsal oyuncular için de bir tür çıpa görevi görüyor. Bakın en büyük oyuncu bile korkmuyor, aksine daha çok alıyor mesajı veriyorlar.
Tabii bu stratejinin riskleri de ayrı bir konu.
Kesinlikle. Tek bir varlığa bu kadar bağlanmak büyük bir kumar. Ama şimdilik bu kumarı oynamaya devam ediyorlar.
Şirketler tamam da işin içine bir de devlet girince tablonun rengi tamamen değişiyor. El Salvador'da düşüşü satın alanlar kervanına katılmış.
Evet, bu çok daha büyük bir sinyal.
O gün tam 100 milyon dolarlık Bitcoin alarak bugüne kadarki en büyük günlük alımını gerçekleştirmiş. Bir şirketin risk alması başka, bir ülkenin ulusal hazinesiyle bu adımı atması bambaşka bir anlama geliyor.
Bu çok kritik bir nokta. El Salvador'un bu hamlesi artık bunun sadece bir finansal varlık değil, jeopolitik bir araç olarak da görüldüğünü kanıtlıyor.
Yani dolara bir alternatif mi yaratmaya çalışıyorlar?
Bir nevi. Onlar için Bitcoin, dolara olan bağımlılıktan kurtulma ve kendi egemen finansal sistemlerini kurma yolunda bir adım. Bu yüzden fiyat oynaklığını bir tehdit değil, biriktirme fırsatı olarak görüyorlar.
Anladım.
Bu alım, ulus devlet düzeyinde bu teze olan bağlılıklarını teyit ediyor ve piyasadaki satış baskısına karşı çok önemli bir alım duvarı örüyor. Yani o gün satan küçük yatırımcılar,
Varlıklarını sadece Harvard ve MicroStrategy'ye değil.
aynen, aynı zamanda bir ülkenin ulusal hazinesine devretmiş oldular.
Peki bu alım-satım çılgınlığı, bu savaş yaşanırken altyapıyı kuranlar, teknolojiyi geliştirenler ne yapıyordu? Onlar için de mi bir kıyamet günüydü yoksa her şey normal miydi?
Güzel soru.
Elimizdeki kaynaklar Vitalik Buterin'in yine boş durmadığını gösteriyor. Kohaku adında gizlilik odaklı yeni bir konsept tanıtmış.
Evet, bu fiyatlardan bağımsız olarak ekosistemin ne kadar canlı olduğunun bir göstergesi. Kohaku en basit tanımıyla Ethereum ağında merkeziyetsizlikten ödün vermeden işlemleri daha gizli hale getirmeyi amaçlayan bir çerçeve.
Yani henüz bir ürün değil, bir fikir.
Aynen, fikir aşamasında. Ama bu tür gelişmeler çok önemli. Çünkü blockchain'in en büyük eleştirilerinden biri şeffaflığın getirdiği gizlilik eksikliğiydi. Kohaku gibi projeler gelecekte ağ üzerinde gizli oylama sistemleri, özel finansal araçlar gibi daha sofistike uygulamaların önünü açabilir.
Mesaj net yani.
Siz fiyatlarla boğuşurken biz geleceği inşa etmeye devam ediyoruz.
Gelecek inşa ediliyor dedin, geleneksel finans da bu gelecekte kendine bir yer kapmaya çalışıyor anlaşılan.
Bir diğer haberde Cboe borsasının 15 Aralık'ta sürekli Bitcoin vadeli işlemlerini başlatacağını duyurduğunu görüyoruz. Bu kulağa teknik bir detay gibi gelse de önemli bir adım sanırım.
Oldukça önemli bir adım. Basitçe anlatmak gerekirse normal vadeli işlemlerin Mart sonunda bitecek gibi bir son kullanma tarihi vardır. Sürekli vadeli işlemlerse?
Adı üstünde süresiz.
Aynen. Son kullanma tarihi olmayan sözleşmeler. Bu, yatırımcıların pozisyonlarını istedikleri kadar açık tutabilmeleri anlamına geliyor. Bu da büyük kurumlar için inanılmaz bir esneklik sağlıyor. Cboe gibi büyük ve regüle bir borsanın bu ürünü piyasaya sürmesi
Kurumsal adaptasyonun bir başka işareti.
kesinlikle. Bitcoin'in artık geleneksel finansın altyapısına, yani boru hatlarına giderek daha fazla entegre olduğunun bir kanıtı. Bu, daha fazla kurumsal paranın piyasaya akması için yeni bir kapı açmak demek.
Peki bu devasa kurumsal hamleler olurken küçük yatırımcı ve risk sermayesi cephesinde nabız nasıl atıyor? İşte burada da resim biraz daha karmaşıklaşıyor.
Evet, orada durum farklı. Elimizdeki bir haberde Cathie Wood'un yönetimindeki ARK Invest'in Bullish adlı bir kripto borsasına 10 milyon dolarlık yatırım yaptığını görüyoruz. Aşırı korku ortamında bu oldukça cesur bir hamle.
Burada yatırımın niteliğini doğru anlamak çok kritik. ARK doğrudan bir kripto para almıyor. Bu bir risk sermayesi hamlesi.
Yani varlığa değil altyapıya yatırım.
Aynen, varlığın kendisine değil, o varlığın alınıp satıldığı altyapıya yani borsaya yatırım yapıyorlar. Bu, altına hücum döneminde en çok parayı kazma kürek satanlar kazandı mantığına benziyor. Satım yapmaya devam edecek, dolayısıyla borsalar ayakta kalacak ve büyüyecek. Bu, piyasanın kendisinden ziyade piyasanın altyapısının uzun vadedeki potansiyeline yönelik bir bahis. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Risk iştahının tamamen öldüğünü gösteren bir örnek de var elimizde. Coinbase'deki Monad token satışının başlangıçtaki yoğun ilgiye rağmen piyasa çökünce resmen sönümlendiği belirtiliyor.
Evet.
Bu, küçük yatırımcının artık yeni maceralara atılacak hali kalmadığının en net göstergesi değil mi?
Kesinlikle. Bu olay yatırımcı iştahı için mükemmel bir turnusol kağıdı. Monad, başlangıçta büyük bir heyecanla beklenen bir projeydi ama piyasa kan gölüne dönünce kimse cebindeki son parayı yeni ve riskli bir projeye yatırmak istemedi.
Mantıklı.
Bu, bize aşırı korku ortamında perakende yatırımcı iştahının ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Herkesin portföyünün eridiği bir ortamda yeni token satışlarına sermaye akışı doğal olarak durma noktasına geliyor.
Yani kurumlar alırken,
Kurumlar uzun vadeli alımlar yaparken perakende yatırımcı hayatta kalma mücadelesi veriyordu.
son olarak tüm bu kaosun ortasında geçmişten gelen küçük ama sembolik bir haber var.
2020'deki o meşhur Twitter hack olayının sorumlusunun çaldığı 5 milyon dolarlık Bitcoin'i geri ödemesine karar verilmiş.
Evet, bu da önemli bir not.
Güncel piyasayı doğrudan etkilemiyor ama önemli bir mesaj içeriyor bence.
Kesinlikle. Finansal bir etkisi olmasa da içerdiği mesaj çok güçlü. Bu gelişme yetkililerin yasa dışı yollarla elde edilen kripto varlıklarını takip etme ve geri alma konusundaki kararlılığını ve artan yeteneklerini gösteriyor.
Anonim efsanesi çöküyor yani. Aynen. Blockchain'in anonim olduğu efsanesinin ne kadar yanlış olduğunu kanıtlayan bir olay bu. Mesaj net. Yaptığınız her işlem bir iz bırakır ve ekosistemdeki yasa dışı faaliyetler eninde sonunda cezasız kalmaz. Bu da uzun vadede sektörün olgunlaşması için olumlu bir sinyal. Peki bu inanılmaz derecede yoğun ve çelişkili günün sonunda elimizde ne var? Resmen iki farklı filmi aynı anda izledik.
Evet, özetleyelim.
Bir yanda 2025'in tüm kazançlarını silen bir çöküş, panik içinde varını yoğunu satan insanlar ve piyasayı esir alan bir aşırı korku iklimi.
Diğer yandaysa Harvard, MicroStrategy ve El Salvador gibi devasa oyuncuların bu kan gölünü bir fırsat olarak görüp rekor alımlar yaptığı uzun vadeli bir güven tablosu var.
Sadece alımlar da değil.
Değil tabii. GBO gibi kurumlarla finansal altyapının güçlenmeye, Ethereum gibi platformlarla da temel teknolojinin fiyatlardan bağımsız olarak gelişmeye devam ettiğini gördük.
Yani aslında tek bir günde iki farklı piyasa hikayesi dinledik senden. Biri kısa vadeli korkuyla hareket edenlerin ve panikleyenlerin hikayesi.
Kesinlikle.
Diğeri ise uzun vadeli bir vizyonla, soğukkanlılıkla pozisyon alanların hikayesi.
Aynen öyle. Bugünkü kaynaklar aslında servetin panikleyen ve hazırlıksız yakalananlardan sabırlı ve inançlı olanlara doğru kitlesel bir transferini belgeliyor. Bu durumda üzerinde düşünmeniz için önemli bir soruyu gündeme getiriyor.
Nedir o soru?
Bu kadar aşırı dalgalanmanın tanımladığı bir piyasada kısa vadeli gürültüyü gerçek bir uzun vadeli sinyalden nasıl ayırt edersiniz? Ve gelecekte bu tür bir günde kendi kararınızı vermek için ne tür bilgilere, ne tür bir zihinsel hazırlığa